Merhaba değerli altıncı sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle Peygamberimizin Hayatı birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk sorularla başlayalım. A sorularımız boşluk doldurma soruları. Şefkatli ahlak, rahmet, adalet, barış, selam, zekat, naat, mevlid ve ilahi kelimelerimiz var. Birinci soruda nokta nokta bütün varlıkların iyiliğini arzu edip onlara her türlü yardımda bulunma isteğidir. Nedir arkadaşlar bu? Rahmettir. iki. Huzurlu ve sağlıklı bir toplum için insanların nokta nokta ve merhametli olması önemlidir. Tabii ki nedir arkadaşlar? Şefkatli. Onu da işaretleyelim. üç. Nokta nokta kelimesi insanın iyi veya kötü olarak nitelendirilmesine yol açan huyları ve ortaya konan davranışları anlatmak için kullanılmaktadır. Nedir arkadaşlar bu? Tabii ki ahlaktır. Ve dört. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Size yerine getirdiğiniz takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şeyi haber vereyim mi? Aranızda nokta noktayı yayınız. Neyi yayınız arkadaşlar? Selamı. Ve beş. Peygamber Efendimizin doğumunu, doğum sırasında meydana gelen olağanüstü olayları ve hayatından bazı kesitleri anlatan şiirlere ne denir? Tabii ki mevlid denir. B soruları arkadaşlar. Doğru yanlış soruları. bir. Peygamberimiz Allah Teala'nın sonsuz rahmetinin yeryüzündeki temsilcisidir. İnsanların ilahi rahmetten istifade etmesi için hayatı boyunca olağanüstü çaba harcamıştır. Doğru arkadaşlar. iki. Peygamberimizin insanlık için rahmet oluşu kendi zamanı ve mekanı ile sınırlı değildir. Onun rahmeti tüm zamanları kuşattığı gibi yeryüzü, gökyüzü ve evreni içine alır. Doğru arkadaşlar. üç. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sözleri, davranışları ve uygulamaları olan sünnetinin yazılı haline naat denir. Hayır arkadaşlar. Buna hadis denilir arkadaşlar. dört. Peygamberlerin görevlerinden biri de Allah'tan aldıkları mesajları insanlara eksiksiz bir şekilde ulaştırmaktır. Tabii ki doğru arkadaşlar. Ve beş. Peygamber Efendimiz temizliğe önem veren, sade ve temiz giyinen bir insandı. Muhtaçlara yardım eder, hastaları ziyaret ederdi. Evet, kesinlikle bu da doğru arkadaşlar.
C soruları çoktan seçmeli sorular arkadaşlar. bir. Her ümmetin bir peygamberi vardır. Peygamberleri geldiği zaman aralarında adaletle hükmedilir ve onlara asla zulmedilmez. Verilen ayet-i kerimeden hangilerine değinilmiştir? bir. Her topluma peygamber gönderildiği. iki. Allah'tan her insana karşı adil olduğu. üç. Peygamberlerin vahiy aldıkları. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar her ümmetin bir peygamberi vardır. Yani her topluma bir peygamber gönderildiği buna değinilmiştir. O zaman bir var. iki. Allah'ın her insana karşı adil olduğu. Evet, burada ne denir? Adaletle hükmedilir diyor. O zaman ikiye ulaşılır. Peygamberin vahiy aldıkları burada kesinlikle böyle bir bilgiye yer verilmemiş. O yüzden üç yoktur. Yani bir ve ikinin olduğu cevabımız B seçeneği. iki. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Ayette altı çizili ifadeye karşılık gelen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. El-Emin, B. Hilfül Fudul, C. Üsve-i Hasene ve D. Hatemül Enbiya. Arkadaşlar buna karşılık gezen, gelen yani güzel bir örnek vardır'a karşılık gelen tabii ki Üsve-i Hasene'dir. O yüzden cevabımız C seçeneği. üç. Peygamberimiz müminin mümine bağlılığı taşları birbirine kenetleyen duvar gibidir buyurmuş. Sonra iki elin parmaklarını birbirine geçirmiştir. Verilen bilgide müminlerin hangi özelliğe sahip olmaları gerektiği vurgulanmıştır? A. Merhametli olma. B. Adaletli olma. C. Güvenilir olma. D. Birlik ve beraberlik. Tabii ki arkadaşlar müminlerin birbirine bağlılığı, e, aynen bir e, duvarı kenetleyen taşlara benzetilmesi ve tabii ki iki elinin parmaklarının birbirine e, kenetlemesi birlik ve beraberliğin göstergesidir. Bunu vurgulamak istemiştir. dört. Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık sen onları affet. Onlar için Allah'tan bağışlama dile. İş konusunda onlarla istişare et. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a tevekkül et. Ona dayanıp güven. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetten çıkarılabilecek ahlaki ilkelerden değildir? A. Affedici olmak. B. İstişare etmek. C. Kararlı olmak. D. Çalışkan olmak. Arkadaşlar bu ayette affedici olmak, istişare etmek, kararlı olmak çıkarılabilir ama çalışkan olmak çıkarılamaz.
beş. Beşir'in babası Uhud Savaşı'nda şehit düşmüştü. Bunun üzerine Hazreti Peygamber onu ziyarete gitmiş. Ağladığını görünce ağlama, benim baban olmamı, Ayşe'nin de annen olmasını istemez misin? Diyerek onu teselli etmiştir. Verilen olayda Peygamberimizin hangi yönü ön plana çıkmıştır? A. Affedici olması, B. Merhametli olması, C. Güvenilir olması, D. Adaletli olması. Arkadaşlar burada ağlama, benim baban olmamı, Ayşe'nin de annen olmasını istemez misin diyerek onun merhametli olmasını göstermiştir. altı. Benim ve sizin durumunuz gece yaktığı ateşe üşüşen pervanelere engel olmaya çalışan adamın durumuna benzer. Ben sizi ateşten korumak için kuşaklarınızdan tutuyorum. Siz ise benim elimden kurtulup ateşe girmeye çalışıyorsunuz. Hadis-i şerifte Allah Resulü'nün hangi yönü vurgulanmıştır? A. Güvenilir olma. B. Danışarak iş yapma. C. Adaletli olması ve D. Uyarıcı olması. Tabii ki arkadaşlar burada uyarıcı olmasından bahsedilmiştir. yedi. İnsana sadakat yaraşır. Görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Ziya Paşa. Verilen dizelerde vurgulanan konu aşağıdaki, aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilidir? A. Fetanet, B. Sıddık, C. Adalet, D. Tebliğ. Tabii ki arkadaşlar burada sıddık, yani cevabımız B seçeneği. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin adaletli olduğunu gösteren davranışlardan biridir? A. Hiç yalan söylememesi. B. Haksızlık yapılmasına izin vermemesi. C. Kendisini övmekten hoşlanmaması. D. Çocuklara selam vermesi. Arkadaşlar adaletli olduğunu gösteren tabii ki haksızlık yapılmasına izin vermemesidir. dokuz. Peygamber Efendimiz Müslüman kardeşini küçük görmesi kişiye kötülük olarak yeter buyurmuştur. Yukarıdaki hadisi şerif Müslümanları aşağıdaki iyi huylardan hangisine yönlendirmektedir? A. Cömertlik, B. Doğruluk, C. Adalet, D. Tevazu. Tabii ki arkadaşlar tevazuya yönlendirmektedir. onuncu ve son soru. Mescid-i Nebi'nin temizliğini herhangi bir karşılık almadan yapan Ümmü Mihcen isminde kimsesiz bir kadın vardı. Hazreti Muhammed kadını bir müddet göremeyince onun nerede olduğunu sordu. Arkadaşları kadının vefat ettiğini söylediler. Hazreti Peygamber neden bana haber vermediniz diyerek arkadaşlarına sitemde bulundu. Ümmü Mihcen'in mezarına gitti ve onun için dua etti. Verilen örnekte Hazreti Muhammed'le ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? A. İstişareye önem vermesi. B. İnsanlara değer vermesi. C. Cesaret ve kararlılıkla hareket etmesi. D. Hakkı gözetmede hassas davranması.
Verilen örnekte Hazreti Muhammed ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? A. İstişareye önem vermesi. B. İnsanlara değer vermesi. C. Cesaret ve kararlılıkla hareket etmesi. Ve D. Hakkı gözetmede hassas davranması. Tabii ki arkadaşlar insanlara değer vermesini gösterir. Arkadaşlar bu sınavımız burada tamamlandı. Sınavınıza başarılar diliyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.